İhracatta yüzde yirmi bir artış var. Kütahya son sırada. Ege bölgesinin yıllık ihracatı on dokuz milyar doları geçti. bir Ekim iki bin on üç ile otuz Eylül iki bin on dört arasında Ege bölgesinde yapılan ihracat yüzde altı nokta dört artışla on dokuz milyar otuz milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dolara ulaştı. Aynı dönemde Kütahya'daki ihracat yüzde yirmi bir artış gösterdi. Ege bölgesi Türkiye'de ilk kez on dokuz milyar doların üzerinde ihracatı imza attı. Ege bölgesinde ihracatta ilk üç sıra değişmedi. İzmir, Manisa ve Denizli en fazla ihracat yapan iller olurken Türkiye sıralamasında da ilk ondaki yerini korudular.
Hayat tabloları her yaştaki nüfusun ölümlülük olasılıklarını ve hayatta kalma sürelerini ayrıntılı olarak açıklayan tablolardır. Demografik analizin en eski araçlarından birisi olan hayat tabloları, ölümlülük tabloları olarak da bilinmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından hayat tabloları iki bin on üç yılı için dönem hayat tablosu metodolojisi ile oluşturulmuştur. Dönem hayat tablolarının oluşturulması için başlangıç noktasını yaşa özel ölüm hızları oluşturmaktadır. Doğuşta beklenen yaşam süresi Türkiye geneli için toplamda yetmiş altı nokta üç, erkeklerde yetmiş üç nokta yedi ve kadınlarda yetmiş dokuz nokta dört yıldır. Genel olarak kadınlar erkeklerden daha uzun süre yaşamakta olup doğuşta beklenen yaşam süresi farkı beş nokta yedi yıldır. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi'nin iki bin on iki yılı verilerine göre Avrupa Birliği üyesi olan yirmi sekiz ülkenin ortalama doğuşta beklenen yaşam süresi seksen nokta üç yıldır. Türkiye toplam nüfusunun iki bin on üç yılında yetmiş altı nokta üç yıl olan doğuşta beklenen yaşam süresi bu ülkelerin ortalama yaşam süresinden dört yıl daha düşüktür. Erkeklerde bu değer Avrupa Birliği ülkeleri için yetmiş yedi nokta beş yıl iken Türkiye'de yetmiş üç nokta yedi yıldır. Kadınlarda ise doğuşta beklenen yaşam süresi Avrupa Birliği ülkeleri için seksen üç nokta bir yıl iken Türkiye'de bu değer yetmiş dokuz nokta dört yıldır. Erkeklerde doğuşta beklenen yaşam süresinin en düşük olduğu il yetmiş nokta iki yıl ile Erzurum'dur. Erzurum'u yetmiş nokta altı yıl ile Van ve Ağrı izlemektedir. Kadınlarda ise en düşük değere sahip olan il yetmiş dört yıl ile yine Erzurum'dur. Erzurum ilini yetmiş beş nokta üç yıl ile Mardin ve yetmiş altı yıl ile Van izlemektedir. Ege bölgesi illerine bakıldığında doğuşta beklenen yaşam süresinin en yüksek olduğu il yetmiş yedi nokta dokuz yıl ile Muğla olurken doğuşta beklenen yaşam süresinin en düşük olduğu il yetmiş beş nokta iki yıl ile Kütahya ilidir. Kütahya ilinde doğuşta beklenen yaşam süresi yetmiş beş nokta iki yıl olup yetmiş altı nokta üç olan Türkiye ortalamasının altındadır. Kütahya ili yetmiş beş nokta iki yıl ile diğer Türkiye illeri arasında altmış ikinci, Ege bölgesi illeri arasında ise sekizinci sıradadır. Kütahya ili için doğuşta beklenen yaşam süresi erkeklerde yetmiş iki nokta altı, kadınlarda ise yetmiş yedi nokta yedi yıldır.
Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz doksan yedi otuz dört altmış iki.